Sıcakla soğuk bu mağarada buluşuyor. Görenler şaşkınlığını gizleyemiyor. Öyle bir mağara ki yaz kış termometreler 0 dereceyi gösteriyor.
Yani çok bir tuhaf, soğuk hava üfürüyor dışarıya, sıcağından karışıyor ikisi bir arada. Bir tarafı sıcak, bir tarafı soğuk.
Erzurum'un Tortum ilçesinde yer alan soğukluk mağaraları dikkat çekiyor. Bölgede sıcaklıklar 30 dereceyi gösterirken mağara her mevsim 0 derece.
İlk defa geldiğimiz için biraz şaşırdık ama dışarısı 30 derece hemen hemen, içerisi 0 derece soğuk.
Soğukluk mağarası sıcaktan bunalan ziyaretçilerin de odağı oluyor.
Biz Tortum Dikmen köyündeniz. Buraya ilk defa geliyoruz. Bura çok soğuk bir mağara.
Daha işte önceler çocukluk zamanımda buraya gelmişliğim var. Fakat yalnız böyle incelememiştim. Şu anda yani çok bir tuhaf.
Mağarada zaman zaman gıdalar muhafaza ediliyor, zaman zaman da soğuk su deposu olarak kullanılıyor. Bölgede yaşayan vatandaşlara göre mağaranın altından bir göl geçiyor ve mağara bu yüzden soğuk.